Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki yeni bir Okyanus Serüveni adlı bir etkinlik geldi arkadaşlar PUBG'ye. Bugün bu etkinliği kullanarak arkadaşlar sadece arkadaşlar şu adalardan loot alarak win almaya çalışacağım arkadaşlar. Yanımda tanımadığım biri var. Tanımıyorum. Çünkü eşliğe girdim arkadaşlar. En azından ölürsem bana çağrı gönderecek birine. Birine ihtiyacım var. Evet, şu an böyle adamıza iniş yapıyoruz. Ve evet, inişimiz gerçekleşti. İniş yaptık. Şu an adadayız gördüğünüz gibi. Öncelikle kazalım. Ay, bu direkt gitti ki. İner inmez gitti. Bunu taradılar. Şuradan lootlanalım. Otomatik toplamam kapalı. Yanlışlıkla başka bir şey almayayım diye. Klasik ada loot'u yine arkadaşlar. Çoğu zaman geliyordum ben bu adalara. Uzun zamandır geliyorum bu adalara ve sürekli bu şey hariç sürekli çıkıyor aynı şey bunlar. Gördüğünüz gibi böyle bir lootumuz oldu. Arkadaşlar bir tane daha sandık olması lazım. Şu tarafta. Buradan şöyle bu loot'u da alalım. Her çantamda yer kalmadı. Neden? Benim sırt çantam yok. Alamıyor muyum ben şimdi? Çantamda gereksiz ne var? Şu jetonlar bir işime yaramıyor benim. Bırak hepsini. Jetonlar bir işime yaramıyor. Bırak dedim. Abi bu bölge bırakılmaz diyor. O zaman bombalar benim işime yaramıyor. Şeyi alalım. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Çağrı istemediğine göre direkt çıktı gitti. Direkt taradılar, öldürdüler. Çağrı istemiyor çünkü gördüğünüz gibi. Normalde ölen bir adam çağrı ister. Arkadaşlar.
Oyunda değil yani, çağrı isteği beklemiyor benden. Direkt öldü. De iki başka bir adaya. Ben şu anda neredeyim? Buradayım. Diğer ada nerede? Şu adaya doğru yola çıkacağım. Diğer adaya doğru bir yolculuğa çıktım. Şu tarafta araba olur herhalde, değil mi? Lootlanmayacağım. Sadece araba alacağım arkadaşlar. Araba. Burası normalde dolu olması lazım arkadaşlar. Çantam yok. Bir markete gidip çanta da alabilirim arkadaşlar. Markete gidip bir çanta alırsam iyi olur. Hiç araba yok mu ya? Evlerin içinde araba olabilir aslında. Bir üç dişli mızrağı aldı. Gaddar. Üç dişli mızrağı almış. Ay, lootlanmam yasak arkadaşlar. Burası da yakında alan dışı kalacak ama. Şurada bir yerde adam şey olması, araba olması lazım yani. Lazım. Bak zorunda. Burada bir yerde araba olması lazım. Yok. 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 Hiçbir yerde yok, yok, yok. Burada market var. Ben çanta alacağım. Para mı var? Para aldım. Buradan çanta için 25 istiyor. 25 veya 25 istiyor bir tane çantaya. Dürbün alabiliyorum. Bakalım başka başka. Yok. Şu anda burada markette alabileceğim bir şey yok. Ateş ettim az önce. Adam.
Bot mu bu? Bot. Bu bot arkadaşlar, aldım. Bot arkadaşlar, yani sıkmayıp kaçtığına göre bot. Hem param yetmiyor bu arada. Taraftan silah sesi geliyor. Şurada adam. Gördüm adamı. İkisini de aldım. Bas şunu bir. İkisini de aldım. Takım bu arkadaşlar. Takımı aldım direkt ben. Bir takım varmış arkadaşlar. Biraz paraları vardır bunların. Bakacağım. Ha, bu loot'u yokmuş bunun direkt. Bunun 9 TL'si var. Öbürü nerede burada? Bunun ne kadarı var? Buna 5 lirası var. Arkadaşlar. Güzel. 25 TL'miz oldu. Tam 25. Markete doğru yola çıkalım hemen. Ben 5 lira daha bulup vatoz mu alsam? Hani 5 lira daha bulup vatoz alayım. Diğer adaya da gitmeyeyim. Ama da çantası var. Aldım. <clears throat> Bu şeyden çalıştan çıktı biraz ama. Neyse. Market nerede? Market yok. Ha, market yan binadaymış. <laughs> Yan binadaymış arkadaşlar. Şuradan şöyle şey girelim, 5 lira daha lazım. Odalara hiç girmedim ha. Da 2 lira. 2 lira daha 4 lira. 2 lira daha 31. Tamam. Şimdi bir tane kendime vatoz çekirdeği alayım. Bir TL'm kaldı. Vatoz çekirdeği aldım kendime. Vatoz çekirdeğimi şöyle. Vatozumu çıkardım. Da dur gideyim ya. Öbür adaya da gideyim.
Gidiyoruz. Gidiyorum şu anda dümdüz. Adam var, adam var. Adam var. Lan çık. Arkadaşlar gittim ya. O zaman arkadaşlar bu videoda burada sona ersin mi? Bu videoda burada sona ersin arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Üçlü dövüş rozeti kazandım. Yanımdaki adamı beğenmesem. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.